Nereden başlayayım?
Mete, bilmiyorum nasıl oldu olay.
Ee, okulda, ana sınıfında altı, altı yaşında oğlum. Ee, Parke Kilittaş okul bahçesinde arkadaşları e, çekiştirirken oğlumun parmağına düştü. Ee, parmağı patlamış. Bize acil haber verdiler. Okula gitmemizi söylediler. Ee, Tekirdağ'da oturuyoruz. Orada e, Namık Kemal Üniversitesi'ne gittik. Ortopedi bölümü baktı. E, ama plastik cerrahın ilgilenmesi gerektiğini söylediler. Tekirdağ'da da e, el cerrahisi yok.
Biraz dolaşımı kötüydü. O yüzden
Evet, kesinlikle çok kötü durumdaydı parmağı. Ee, işte bir plastik cerrahla görüştük. O e, üç gün beklememizi söyledi. E, üç gün sonunda e, operasyon yapılacağını söyledi. Bizim içimize sinmedi bu karar eve döndüğümüzde. Ee, sonra bir tanıdık e, ahbaplarımız, doktor e, tanıdıklarımızla görüştük. Yolumuz e, size düştü Bülent Hocam. E, gerçekten e, yani evet, bizim için dönüm noktası oldu.
o gece ameliyat alındı galiba.
Gece on ikide ameliyata girdi oğlum. E, belki bir gün sonraya kalsaydı tedavi süreci e, çok daha hani geri...
Evet, parmak biraz sıkıntılı bir parmaktı.
Evet.
Ee, ama yani hani gece e, ameliyatta işte her şey onarıldı onun.
Evet.
Bütün yapıları. Şimdi parmağını gösterir misin? Bir göstersene. Oo, çok güzel olmuş.
Yakınlarımız tamamen iyileşme aşamasındayız artık.
Peki. Yani artık bundan sonra kullanılır hale gelecek zaten, bitti bundan sonraki aşamada.
Evet, inşallah.
Yani hiç parmağın e, yaralandığı bile belli değil herhalde. Çok.
Evet, kesinlikle. Yani zaten tersten baktığınızda hiçbir problem yok. Şimdi yeni tırnak geldiğinde bütün problem çözülecek.
Ya işte akut travmalarda e, yani işte mümkün olduğu kadar çabuk davranmak lazım. Siz de çabuk davrandınız. Bence en önemli akıllıca iş o.
Evet, sayenizde yani size nasıl düştü yolumuz gerçekten en büyük şansımızdı bizim.
Hmm. Öyle sağ ol, sağ olun. Siz de hiç şey yapmadan geldiniz direkt.
Sağ olun. Evet.
Efekan, sen bir şey söyleyecek misin?
Metekancığım gel bakalım.
Metekan.
Anne, az önce ben sana ne demiştim?
Duymadım ne dediğini. Yani Metekan hani psikolojik olarak da hiç problem yaşamadı. Ee, burada kontrolleri de çok rahat geçti.
Vallahi inşallah bundan sonra hiç şey olmaz, sorun olmaz.
İnşallah tekrar böyle bir kazayla karşılaşmayız.
Ya olmaz. Olursa da yani e, zaten siz e, bundan sonra telaşlanmayacaksınız. Çok telaşlıydınız. En önemli şey.
Evet. Çünkü şey Tekirdağ'dan bir gelme sürecimiz vardı bizim, öğlen oldu.
Evet.
Hani gece yarısına kadar biz e, travma yaşadık.
Evet, dokuz on saatlik bir süreç geçti.
Evet. Uzun bir süre oldu.
Bayağı uzun bir süreç.
Belki hani buralarda olsaydık.
Belki daha rahat olabilirdi ama ama yetişiliyor yani işte siz de yani bir yolla buluyorsunuz, ediyorsunuz yani geldiniz gittiniz.
Evet. Evet, şansımız yaver gitti.
Aslında geldiğinde çok fenaydın. Şimdi çok daha rahatsın. Yani, yani ne olacak, ne gidecek, nasıl olacak?
Evet ki evet sayenizde yani ben bu sonuca ulaşacağımızı hiç bilmiyordum. Yani o parmaktan bu parmak olacağını düşünemiyordum.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Geçmiş olsun. <laughs>